Türkiye Müzik Dersleri kanalına hoş geldiniz.
7. Sınıf Müzik Dersi 5. Bölüm.
Bölüm sonu değerlendirme. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere doğru sözcükleri yazınız. Saz şairlerine denir. Bilgisayar ağlarına veya internete ait olan her türlü işleme denir. İşlemi bitmiş ve saklanması gereken belgelerin düzenli bir şekilde korunduğu yere denir. Belli bir kurala göre düzenlenmiş ses dizisine denir. Saz şairlerine ozan denir. Bilgisayar ağlarına veya internete ait olan her türlü işleme siber denir. İşlemi bitmiş ve saklanması gereken belgelerin düzenli bir şekilde korunduğu yere arşiv denir. Belli bir kurala göre düzenlenmiş ses dizisine ezgi denir. Telif hakkı nedir? Açıklayınız. Türkülerimizin çok eski zamanlardan beri ilgiyle dinlenmesinin sebebi sizce ne olabilir? Telif hakkı nedir? Açıklayınız. Cevap, bir fikir veya sanat eserini üreten kişinin, bu eserden doğan hakkıdır. Türkülerimizin çok eski zamanlardan beri ilgiyle dinlenmesinin sebebi sizce ne olabilir? Cevap, türküler, toplumun duygu, düşünce ve yaşantılarını yansıtan samimi eserlerdir. Bu nedenle, kuşaklar boyu süregelen ortak değerleri ve hikayeleri aktardığı için insanlar tarafından ilgiyle dinlenir ve değer verilir.
Bu bölümü tamamladınız. Bir sonraki bölüme geçebilirsiniz.